Merhaba, bu videomuzda sizlere Auto beş uygulama alanı hakkında bilgi vereceğim. Bu video sayesinde Auto beşin nasıl kullanılacağını ve bu özelliğimizle neler yapabileceğinizi görmüş olacaksınız. Auto beş özelliği dünya üzerinde ilk olarak WorkNC'nin geliştirdiği ve üç eksen takım yollarını beş eksen takım yollarına geliştiren, dönüştüren bir işleme seçeneği. Öncelikle Planar Finishing adı altında oluşturduğumuz bir tane takım yolumuz mevcut. Bir planar işlem. Bunu beş eksene nasıl çevireceğiz hemen görüyoruz. Daha önceden kinematiğimizi ve tutucumuzu tanımladığımız takım yolumuz üzerine tıklayıp Auto beş Command yani beş eksene çeviren komutuma tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada e, Auto beş ekranım açılıyor. Stratejiler ve makine limitlerim. Stratejilere giriyorum ve burada daha önce e, biz diğer seçenekleri de görmüştük. Burada bu sefer Normal to Surface yani yüzeyin normallerine göre işleyen bir seçeneğimiz var. Bunu seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi her vektör yüzeye dik olarak şu anda görünmekte. Buradaki e, duruma göre e, biz açılarımızı belirteceğiz. Fakat öncelikle holder kısmına bakarak takımın çarpma durumundaki açılarımın maksimum on bir nokta dokuz olduğunu bana söylüyor. Ee, yani on bir nokta dokuzun altında çarpma olabileceğini söylüyor. Bunu da tabii ki takım boyunda dikkate alıyor. Şu anda yirmi iki milimetre, belki de daha kısa bağlayabiliriz takımımızı. Bu durumda daha da fazla, e, ya da daha da az açı durumumuz ge-, oluşacaktır. Ben on bir nokta dokuz açıma baktıktan sonra stratejiye geri dönüyorum ve diyorum ki maksimum vertical yani dikteki açım beş derece olsa bana yeterli ama normalde yatma açılarım, e, on beş derece ile yirmi derece, çok çok yatırmıyorum, e, tezgahı. Amacım da bu. İsterseniz yirmi beş derece diyelim. E, daha sonra m-, e, minimum normal ve maksimum normal açılarımı yazdıktan sonra lateral angle yani yanaldaki açı beş diyorum. Genelde onu beş derece yazıyorum. E, maksimum machine context'te yani makinenin son limitlerine de diyorum otuz derecelere gitsin. Buna göre işleme yapsın diyorum. Başka hiçbir işlem yapmadan en son olarak limitleri check edeceğim burada. Bunun için recalculate diyorum. Yani tezgahınızın örneğin, e, arkaya yatmasın dediğinizden dolayı, e, makinenizi limitlediyseniz o limitlerinizi okuyabilmesi için tezgahın ya da X'te, Y'deki, Z'deki limitlerinizi okuyabilmesi için buradaki limiti recalculate etmeniz, yani tekrar hesaplatmanız gerekli. OK dedikten sonra buradaki ikonumuza sağ tuş yapıp takım yollarımızı hesaplatıyoruz. üç eksen planar ile oluşturmuş olduğumuz takım yollarını şu an Auto beşteki Normal to Surface seçeneğiyle yüzeyin normallerine göre beş eksene çevirmiş olacağız.
Evet, takım yolumun hesaplamaları bitti. Arkadaşlar öncelikle takım boyuna bakarsanız ben daha önce yirmi üç diyordum. Bakın on iki nokta dörde kadar düştü. Ne kadar takım boyu kısa o kadar yüzeyler daha iyi çıkacaktır. Çünkü titreşim daha az olacaktır. Cancel dedim ve çıktım. Ee, burada şuna dikkat edeceksiniz. on iki nokta dörtten biraz daha büyük takım bağlarsanız on üç, on dört, on beş gibi çarpma durumunuzu olmadığını zaten görmüş olacaksınız. Programda ne söylüyorsa aynısını, e, uygulayabilirsiniz. Şimdi takım yollarını çift tıkladım ve sağ tuş deyip simulate diyorum. Biraz yavaşlatırsak bakın daha demin, e, limitimi daha da büyütmüştüm. E, ona yirmi deseydim, on beş yirmi deseydim farklı olacaktı. Ben şu anda yirmi beşlere kadar çıkmıştım. Evet, görmüş olduğunuz gibi tezgahın limitleri de, e, daha fazla yatma, A açısında daha fazla yatma oluşmaya başladı. Burada verdiğiniz açılar çok önemli. Eğer orada ben doksan deseydim maksimum açılarıma tezgah daha da fazla yatacaktı. Fakat bu da ekstra, e, tezgahın, e, servo motorlarına yük binmesi anlamına gelecektir. Fakat işin durumuna göre yap-, vermeniz gereken açı neyse tabii ki bunları da vermek gerekecektir. Görmüş olduğunuz gibi şu anda tamamıyla yüzeyin normallerine bakarak bir işleme gerçekleştirmekte. Biraz daha şöyle hızlandırıp hatta yakınlaşacak olursak, şimdi biraz yavaşlatalım. Evet, yüzeyin normallerine göre, e, kesme işleminde bakın hareketleri her zaman bu yönde yapıyor. Her zaman önemli olan bu operasyonda yüzeyin normallerine göre çalışmak. Hemen hızlandıracak olursak parçamızın, e, bitişinde görmüş olacağız. Şöyle çevirelim. Karşımıza alalım. Biraz hafiften aşağı doğru eğelim. Evet. Parçamızın üzerindeki üç eksen oluşturduğumuz takım yolları hızlıca beş eksene böylece dönüşmüş oldu. Arkadaşlar Auto beş komutunda bu seçenek olarak Normal to Surface'i görmüş olduk. worknc videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.